Gönül pınarlarım çağlayıp coştu, Yusuf Züleyha'nın aşkına döndü.
Askere gitmeden şeydeydi.
Bunlar sana,
Şey vardı adı ne?
bu benim,
Havş mı yani?
geçen hep, hepsi orada yazılı.
Hmm.
Evet, Google'da. Aşık Hasan Pamuk. otuz beş yaşlarındaydım. Parkinson te- teşhisi koydular. Orada on beş gün falan yattım işte. Öyle o günden bugüne devam ediyor. Bunun tedavisi yok dedi doktor. Ömür boyu ilaç kullanacaksın. Hayatını idame ettireceksin dedi. Başka bir doktora gittim. İlaçlar değişe değişe bu, bu zamana kadar sürdü işte. Her gittiğim doktor da artırıyor ilacı, artırıyor, artırıyor. Günde on yedi tane ilaç alıyorum. İlacı fazla alsam istem dışı hareket oluyor. Az azaltsam kımıldayamıyorum. İşte ilaçların etkisi bitti artık. İlaçların son demine geldi artık. Beyin pili gibi bir iğne tedavisi gibi tedaviler var. Bunun da maddiyat durum şeyi var. Maddiyatı yüksek. Malulen emekliye ayırdılar, ayırdılar beni. Malulen emekliyim ben. Müzikle uğraşıyorum, saz çalıyorum. Yani şu anda tam şeyini veremiyorum. Yazıyorum, çiziyorum işte. Başkaları seslendiriyor. Ben de saza bakıp bakıp duruyorum. Yani şey yapıyorum. Etkileniyorum ondan.
Hayaliniz o sazı çalmak mı?
Evet tabii. Ya saz çalmak istiyorum, dinletmek istiyorum. Yazdığım eserleri yayılmasını, yaşamayı istiyorum yani. Ben öldükten sonra eserlerim yaşasın. Yürüyebilmek için, başkasına bağımlı olmamak için. Yani bir değneğe tutunmamak, parka kadar bir yüz elli, yüz yüz elli metre kadar yürüsem bana yeter. E, tedavisi olmadığını biliyorum ama şey, bunun alternatifleri var yani ilaç tedavisiyle. Yürüyebiliyorsun. Biliyorum. Basket oynayanlar var, beyin pili. Parkinson hastası basket oynayan var. Bir de şu, şu var. Yaşama sevinci yok bizde. Yaşama sevinci. Yarının umudu yok, umut yok, hiçbir şey yok. on metre ileriye gitmeye cesaretim yok. Benim de bir faydam olsun yani.
Dinleyenlere
Genç yaşta bu hale geldim. Hiç kimseye bir yardımım dokunmadı, bir şeyim olmadı. Yani benim de olsun diyorum. Ben iyileşeyim, ben de bir Bir yardımda bulunayım diyorum.
Sosyal hayatımız olmadı. Yani öyle yani ne bir pazar, ne bir düğün, ne bir eğlence. Biz hep kendi halimizce, o, o kendi haline, ben kendi halimle böyle şey değil işte, gün gelip geçiyor. Ne bileyim, hep yalnızlık, hep yalnız. O, o ayrı şey değil, ben ayrı. Tuvalete giderken biraz zorlanıyor işte. Yemeğini koyuyorsun önüne. Ne bileyim. Öyle işte. O da hayatını yaşasın. Daha genç. Beraber gidelim gezmeye, şeye, köyümüze, şeyimize, kentimize. Beraber kim istemez gezip tozmasını.
Bedenim yürümez, ruhum dolaşır, düşünür dururum. Bir geçer, günüm yaklaşır, geldim bu dünyaya, bu bir çağrı mı? Yaktı aşk ateşi, he Mevlam yalnız bana mı verdi? Bunca gam mı, bunca derdi? Mevlam yalnız bana vermedi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Durma gel, ömrüm var, erisin dağların karı.